Burcu Yengeç olanlar, Eylül ayının birkaç ana teması var. Ancak en önemlisi tabii ki Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay ve bu yeni ay Satürn karşıtlığı etkisi taşıyacak ve Satürn karşıtlığı birçok engel ve sorumlulukları aslında hayatınızda işaret edebilir. Hayatınızda bu da önemli bir kişisel büyümeyi tetikleyebilir. Eğer sadece azmederseniz ve şayet sabırlı olursanız iyiye de gidebilir bu durum. Başak biraz iş odaklı, çok analitik ve detaylara çok önem veren bir burçtur aynı zamanda ve sağlık odaklıdır ve hizmet etmeyi de çok sever. Ancak bu güçlü Başak yeni ayı sizin üçüncü evinizde olacak. Bu da ne anlama geliyor? Başak Yengeç'ten sonra üç burç sonradır. Dolayısıyla üçüncü evin temsil ettiği her şey hayatınızda bu Eylül itibariyle vurgulanacak demektir. Burada Satürn'le bazı sınırlamaları hayatınız içerisinde fark edebilirsiniz. Bu sınırlamaların üstesinden gelmek zorunda da kalabilirsiniz. Üçüncü ev nedir? İletişim, öğrenme, yazma, satış, ticaret ve aynı zamanda kısa mesafeli seyahatler, hafta sonu kaçamakları gibi konuları da vurgu yapabilir. Şimdi üçüncü ev ayrıca kardeşleri ve genel olarak da yakın akrabaları temsil eder. Bu nedenle kardeşlerinizle ilgili bazı gerçek zorluklarla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Ancak çoğunuz için üçüncü ev yeni becerileri öğrenmek veya bir kursa katılmak anlamına da gelebilir. Belki de bazıları için böyle yazmaya başlamak, belki okula geri dönmek diyoruz, bir şeyleri öğrenmek anlamına da gelebilir. Yeni aydan iki hafta sonra her zaman bir dolunay oluyor biliyorsunuz. Bu dolunay on sekiz Eylül'de olacak ve Balık burcunda gerçekleşecek. Ancak bu sefer bir ay tutulması olacak. Bu da ilişkiler ve iş gibi konularda birçok aslında yeni değişiklik ve ayarlamalar hayatınıza getirebilir. Bu dolunay ay tutulması gizli olan şeyleri açığa çıkarmayla aslında ilgili. Neptün'le hizalanmış olması bu dolunayın yaratıcılık, ilham ve ruhsallık hayatınıza getirebileceğini de gösteriyor zaten. Uranüs'ün çok olumlu etkisi var bu dolunaya. Ani atılımlar, yenilikçi yollarla gelen ani pozitif enerji patlamalarını da gösterebilir bu dolunay ay tutulması. dokuzuncu evinizde olacak tutulma. Bu ev yüksek öğrenim, yayıncılık, pazarlamayla ilgili olan bir evdir. Özellikle mesela bir kitap yazmaya veya sosyal medya için içerik oluşturmaya karar verdiyseniz bu dolunay bu konuları çok fazlasıyla hayatınızda vurgulayabilir. Ancak daha iyi becerileri edinmek, daha fazla para kazanmak için eğitim alma ihtiyacınızı da ortaya koyabilir. Şimdi dokuzuncu ev biliyorsunuz yurt dışı uluslararası seyahatleri de temsil eder. Bu nedenle de yurt dışı seyahat planları da aslında hayatınızın içerisinde yer alabilir.
Mars dört Eylül'den itibaren iki ay boyunca Yengeç Burcu'na, sizin burcunuza giriyor. Bu yeni projeler aslında başlamadır. Çok daha hırslı ve kararlı olma anlamına da gelebilir. Şimdi üçüncü ev ve dolunay ay tutulması medya, pazarlama, yayıncılık veya yüksek öğrenim konularında yeni girişimlerde aslında bulunabileceğinizi çok net gösteriyor. Venüs aşk ve yaratıcılık ve güzellik gezegeni biliyorsunuz. Eylül'ün ilk üç haftasında Terazi burcunda olacak. Terazi Venüs tarafından yönetilen bir burç olduğu için Venüs burada en iyi performansını sergiler. Terazi yengeçten sonra dört burç sonradır. Bu da dördüncü evinize denk geliyor demektir. Bu dönem evde güzelleştirme, sanat yapma veya sanat eseri olan şeyleri eve dekorasyon olarak alma, belki yeni mobilyalar alma veya duvarları böyle yeniden boyama, değiştirme gibi konulara da odaklanabilirsiniz. Ayrıca evde aileyle biraz vakit geçirme ve onları böyle eğlendirme arzusu da gerçekten güçlü olabilir. Güneş Eylül'ün ilk üç haftasında Başak Burcu'nda olacak. Bu da üçüncü evinize tekrar bir vurgu yapacak zaten. Ancak yirmi iki Eylül'den itibaren Güneş Terazi burcuna geçerek dördüncü evinize girecek. Bu dönem artık ev, aile ve gayrimenkul konularına daha fazla dikkat çekebilir. Bu ayın temaları arasında şimdi eğitim, yeni iş becerileri, aileyle ilişkileri güçlendirme konuları evet ön plana çıkıyor. Ayrıca yeni iş fırsatları için başka bir şehre de taşınma ihtimal, ihtimali de olabilir sevgili yengeçler sizler için. Ee, burada inşallah güzel şeyleri yaşamanız dileğiyle diyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.